Merhabalar, Nitro işitme cihazlarını Android bir telefonla nasıl eşleyebiliriz? Bunu inceleyeceğiz. Şarj kutusundan çıkardığım işitme cihazlarımı telefonun yanına koyuyorum. Ayarlardan bağlı cihazlara geldim. Yeni cihaz eşle diyorum. Etraftaki Bluetooth'lu cihazları algılamaya başladı. Evet. Şimdi ben Fitting programında kendi adıma bir kayıt oluşturduğum için burada da Pınar ismiyle gözüküyor. Kişilerime ve çağrı geçmişime erişime izin ver dediğinizde ses aktarımında avantaj sağlayacaktır. Bir cihazımı eşledim şu anda. Yeni cihaz eşleye tekrar geliyorum. İkinci cihazı seçeceğim. Şurada çıktı. İkinci cihaz için de aynı işlemi gerçekleştirdim. Evet. Evet, şu anda mobil uygulamanın içerisine girdiğim zaman genel programda olduğumu buradan görüyorum. Ses arttırma ve azaltma işlemlerimi gerçekleştirebilirim. Ses ayarı ben Fitting programını nasıl kaydettiysem burada sekizde de aynı şekilde oluyor. Kişi ihtiyacına göre arttırıp azaltabiliyor. Yalnız bunların geçici ayar değişiklikleri olduğunu unutmayalım. Yani kişi e, şarj aletine cihazları yerleştirip çıkardıktan sonra tekrar kullanmaya başladığında benim yaptığım ayarlara, yani buradaki sekiz ibaresine geri dönecektir. Kalıcı bir değişiklik olmuyor. Yine buradan sesin dengesini keskin ve yumuşak olarak geçişlerini yapabiliyorum. Yön olarak da yine nasıl bir yönsellik istiyorsam buradan ayarlayabiliyorum. Şu üç noktaya tıkladığımda işitme cihazına atamış olduğum tüm programları burada görüntüleyebilirim. Ee, burada program isimlerini kullanıcı kendisi de değiştirebiliyor. Yani cihazda nasıl görmek istiyorsa. Şuradan düzenle kısmına geliyorum. Burada mesela program genel değil de program üç değil. Benim için gürültü. Mesela gürültüdeyken kullanacağım program benim bu. Bunu bilecek hastamız buradan kaydedebiliyor. Genel her ortam için kullanacağım program, tinnitus programım ve gürültü programım içerisinde mevcut olmuş oluyor. Android için mobil uygulama kullanımı bu şekilde. Ses aktarımı için de Android cihazlarda mutlaka ASHA protokolünü kontrol etmeniz gerekiyor. Yani ses aktarımından kastım nedir? Telefonla konuşmak, müzik dinlemek, dizi izlemek, bu tarz aktiviteleri telefon üzerinden direkt cihazlara ses aktarımı yapmak isterse Android cihazlar için ASHA protokolüne uyumlu olması gerekmekte. E, uyumluluk listesini kontrol etmek için de nitro hearing nokta com'da bulunan aksesuarlar sekmesinden aşağıda uyumluluğu göreceksiniz. Oraya tıkladığınızda ASHA protokolüne uyumlu tüm telefon listelerini orada görüntüleyebileceksiniz. O şekilde kullanıcılarınıza da yönlendirme yapabilirsiniz.